Koronavirüsten dolayı Kütahya'da ölenlerin sayısı açıklandı. Kütahya'da aşılama oranı ne? Haberin tamamını sonuna kadar mutlaka izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. Kanalımıza abone olun. Bildirim zilini açın. Yeni haber videolardan ve yeni videolardan haberiniz olsun. İşte konuyla ilgili haber. AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun, partisinin bayramlaşmasında yaptığı konuşmada Kütahya 1666 insanını kaybetti. Bunların bir kısmını çok yakından tanıyorum. Bunları yaşadık. Bunları yakınlarında yaşayanlar daha çok acısını hissettiler. Kim kapatmak ister 17 gün boyunca iş yerini? Elbette kimse istemez. Şu anda şurada oturabiliyorsak 17 günlük kısıtlamanın verdiği rahatlıkla buradayız. Maalesef biraz yoğunluk başladı. Allah korusun önümüzdeki aylardan ben endişe etmiyor değilim. Ekonomi sıkıntıya girdiği zaman tabii ki insanların hassasiyetleri değişebiliyor. Teşkilat mensuplarımız 2023'te koşarken gerçekleştirdiğimiz bu başarıyı unutmayalım. Şükürler olsun pandemiyle mücadelede çok iyi bir noktadayız. Mesela şu anda 445 bin aşılanması gereken insandan yaklaşık 300 bin tanesi ilk doz aşısını almış. 175 bin tanesinin de tedavisi tamamlanmış. Maalesef aşılama oranında düşüğüz. İnsanlar aşılanmak istemiyor. Ancak bu ülkede bundan sonra pandemi yaşamadan yaşamak istiyorsak aşılama %65'in üzerine çıkmak zorundayız. Şu an %35 oranlarındayız. Bu yüzden biraz hızlanmalıyız dedi. AK Parti Kütahya İl Başkanı Sebahattin Ceyhun ayrıca şunları söyledi.
Pandemiden bahsettim. Pandemi deyip geçiyoruz belki ama Rabbimize şükürler olsun. Yine hükümetimizin, Cumhurbaşkanımızın liderliği, hükümetin çalışmaları sayesinde, o altyapının güçlü olması sayesinde ben il başkanı olarak belki telefon trafiğinden çok yoğunluk yaşadım. Vekillerimiz öyle belki ama inanın şunu yaşamadım. Benim hastama yoğun bakımda yatak bulamadınız yazıklar olsun diye bir sitem ben yaşamadım arkadaşlar. Bunun lüksünü lütfen bir düşünün. Adam söylüyor. Yatırım olmadı işte dükkanım açık kaldı ama bir tanesi de diyor ki keşke başkanım dükkanım hep kapalı kalsaydı da babam dağlar gibi yanımda dursaydı. Bunu diyor. Arkadaşlar 1666 tane insanımızı kaybettik Kütahya'da. 1666. Bunların bir kısmını çok yakından tanıyorum. Murat abimiz ya işte yani daha geçen gün aramızdaydı Murat Göksu abimiz değil mi? Yakınımızdaydı. Yaşadık bunları. Bunları çok yakından yaşayanlar daha çok acısını hissettiler. Dolayısıyla pandemi öyle basit alınabilecek bir şey değildi. Yani kim kapatmak isterdi 17 gün boyunca dükkanlar kapalı kalsın? Elbette ki istemezdi. Cumhurbaşkanımız herhalde bunu en son isteyecek insan. Ama ölünmesin istedi. Şu an şurada oturuyorsak 17 günlük kısıtlamanın verdiği rahatlıkla buradayız. Ve maalesef birazcık yoğunluk yine başladı. Allah korusun önümüzdeki aylardan ben endişe etmiyor değilim. O yüzden burada da biz tedbiri dikkatli ele almaya çalıştık. Masaları ona göre ayarladık. İşte mümkün olunca el sıkmamaya çalışıyoruz. Zira bir daha yaşamayalım. Çünkü ekonomiye de sıkıntı girdiği zaman insanların tabii ki hassasiyetleri de değişebiliyor.
O yüzden kıymetli teşkilat mensuplarımız 2023'e koşarken yaptığımız bu başarıları lütfen unutmayalım. Pandemiyle mücadelede çok iyi bir noktadayız. Rabbimize şükürler olsun. Mesela şu anda 445 bin aşılanması gereken insandan yaklaşık 300 bin tanesi ilk doz aşısını almış. 175 bin tanesi de tedavisini tamamlamış. Fakat şöyle bir handikap var. Maalesef aşılama oranında düşüyüz. İnsanlar aşılanmak istemiyor. Aşı bedava. Sera AVM'de dahi aşı yapıyoruz ama vatandaş aşı olmak istemiyor. Tercih sunuyoruz Sinovac, BioNTech. O kendisi bir şekilde fikrine saygımız sonsuz. Ancak bu ülkede bundan sonra pandemi riski yaşamadan yaşamak istiyorsak %65'in üzerine çıkmak zorundayız. Şu an %35 civarlarında maalesef devam ediyoruz. Biraz daha hızlanmalıyız. Bu yüzden sizden de destek istiyoruz arkadaşlar. Tabii biraz önce vekillerimiz de bahsettiler. Sadece yerelde değil, genel itibariyle hatta dün Kıbrıs'ta da bir açılım yapıldı biliyorsunuz. Cumhurbaşkanımız yine liderliğini orada göstererek bundan sonra Kıbrıs konusundaki siyasetimizde de noktayı koymuş oldu. Şükürler olsun. Sadece orası tabii ki değil, Libya'dan Azerbaycan'a kadar, Doğu Akdeniz'den yine doğalgazdaki kazanımlarımıza kadar yepyeni bir vizyonu hep beraber yaşıyoruz. Ve yine hepimizin yürek sızısı Ayasofya'yı açtık, normalleşti bile. Geçtiğimiz günlerde Taksim Camii'nin açılışını yaptık. Şükürler olsun. Bunların hepsi bizim hayat konforumuza İslami bir şekilde yaşamak şeklinde söylüyorum tabii ki. Çok büyük katkılardı. Bunları hep beraber hissettik. Ama dediğim gibi insanlar çok kolay unutuyorlar. Biz tekrar tekrar bunları inşallah hatırlatalım. Geçtiğimiz günlerde 15 Temmuz yaşadık beraber, katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Oradaki şehitlerimizi tekrar anıyorum. Ve bu vesileyle tüm şehitlerimizi de tekrar anmak istiyorum. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Gençlik gümbür gümbür geliyor. Gençlik yaklaşık 18-30 yaş arasında, 32 yaş arasında 16,5 milyon genç oy kullanacak 2023 yılında. Bu insanların çoğu eski dönemleri hayal meyal hatırlıyor veya hiç bilmiyor, daha doğmamış durumda oluyor. Bu manada lütfen gençlerimize de yakınlaşalım. Gençlerle ilgili faaliyetlerimizi artırırken sizler de yanımızda bulun inşallah. Şunu özellikle hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. 2023 yılında çalamadığımız her kapı bizim vebalimizdir. Her kapıyı çalmak durumundayız. Her kapıya gidip hal hatır sormak durumundayız. Muhalefetse tekrar tekrar gidip onun gönlünü kazanmak durumundayız. Ama öncelikle kendi içimizde kardeş olmak durumundayız.
Gerçekten lütfen aramızdaki dedikodular, geçmişten gelen belki küçük sıkıntılar, her şey olabilir arkadaşlar. Bu siyasetin içindeyseniz, hele hele 20 yıldır iktidarsanız, önceki, sonraki, aradaki, dışarıdaki mutlaka eski yönetim kurulu, eski yeni yönetim, illa bir küslük olabilir arkadaşlar. Şu an bizim küs olma lüksümüz yok. Kıymetli kardeşlerim, imanda birsek davada da biriz. Ufak tefek şeyler yüzünden lütfen birbirimize kırılmayın. Hemen helalleşin, aracı olmaya hazırım. Bana küs olan varsa helalleşmeye hazırım. Bilmediğim biri varsa yanına gitmeye hazırım. Çünkü 2023'ün gerçekten şakaya alınacak tarafı yok. Bu kazanımlarının devam etmesi lazım. Cumhurbaşkanımızın başımızda olmasının bize getirdiği katkıları görüyoruz. Bundan sonra bunun olması için tüm teşkilat mensuplarımızın bizim yanımızda olması lazım. O kapıları çalarken de bizimle birlikte o kapıyı tıklatması lazım. Ben sizi yanımızda istiyorum. İnşallah bunu da yapacağımıza eminim arkadaşlar.